Herkese merhaba, ben Profesör Doktor Taner Usta. Endometriozis tanınız aslında konacak ama konmamış. Yanlış olarak başka tanılar konabiliyor mu? Konabiliyor. Bunlardan bir tanesi irritable bağırsak sendromu. İBS ile çok sık karıştırılır. Özellikle derin endometriozis, bağırsak şikayetleri, karındaki şikayetler, sindirimle ilgili sıkıntılar hem derin endometrioziste hem karın içindeki çok yapışıklık olan endometrioziste çok sık görülür ve İBS ile çok karışır. Bu ağrı durumları, sizde endometrioz var ama henüz tanı konmamış olup değişik diğer durumlar, kalçayla ilgili, eklemle ilgili, bağırsakla ilgili, acaba bir kolit misiniz? Yani bağırsağın bir inflamatuar hastalığı, ülseratif kolit, Crohn gibi hastalıklarla da çok kolaylıkla karıştırılır. Diğer bir durum, gene kronik ağrı durumlar, mesanenin aşırı hassas olduğu durumlar var. Çok tipik interstisyel sistit dediğimiz bir hastalığı var mesela. O durumda da gene endometrioze sık olarak karıştırılabiliyor. Kronik yumurtalık iltihaplarında da karşımıza gene endometriozla ilgili durumların karıştırılabildiği olarak biliyoruz. Yani kronik bir enfeksiyon var, yumurtalıkları tutmuş durumda. Biz orada iyi bir tedaviyle aslında oradaki şikayetleri giderebiliyoruz ama sanki endometriozmiş gibi veya endometrioz sanki kronik bir iltihap gibi rahatlıkla birbiriyle gene karıştırılabiliyor. Burada tabii ki çok iyi bir ekip çalışması lazım. Endometriozla ilgilenen bir hekim bu hastayı görebilir. Şüphe duyduğu durumlarda bir de bazen aynı anda iki durum bir arada olabilir. Yani İBS, Crohn veya ülseratif kolit veya mesane ile ilgili problem ve aynı zamanda endometrioz de aynı anda olabilir. Dolayısıyla buna karşı da uyanık olmak lazım. Aynı anda iki durum var mı diye diğer bir disiplinden de yardım almak, onların görüşünü istemek lazım. O uzmanlar da endometriozla hastaları görüyor olmalı ki tamamen bu durum acaba bir bağırsakla mı ilgili, mesaneyle mi ilgili, yoksa kalça kemiğiyle mi ilgili, yoksa jinekolojik olarak yumurtalıklarla mı ilgili onu ayırt edebilsin.